Herkese merhabalar arkadaşlar. Anime Mi Ne kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere ana karakterin gücüyle herkesi şaşırttığı on okul animesini derledik. Videoya geçmeden önce eğer kanala abone değilseniz abone olmayı ve like butonuna tıklamayı unutmayın lütfen.
例えばそう、これまでは虚構の存在と思われていた者たちが突然現実として目の前に現れたり。
私みたいにね。
Hayaletler yakın zamana kadar hurafe olduğu veya yokai gibi doğaüstü olduğu düşünülen varlıklardır. Ancak beyne bulaşan bir virüs tüm topluma yayıldığında efsanevi varlıkların tüm zaman boyunca insanlıkla birlikte yaşadıkları ortaya çıktıkça insanların dünya algısı değişir. Bu virüs gelecek nesilleri de önemli ölçüde etkileyerek tehlikeli hayaletlere karşı savaşmak için kullanabilecekleri özel yetenekler geliştirmelerini sağladı. Haruhiko Isuji ve Mai Kawakami, Haruhiko'nun çizimler yoluyla hayaletleri çağırma ve mühürleme becerisine sahip olması ve Mai'nin elementlerin gücünü dövüş sanatlarını aşılaması gibi bir güce sahip olan iki kişidir. Arkadaş canlısı hayalet Ruru ile birlikte kendilerini bu genellikle yaramaz varlıklarla uğraşmaya adamış Hosei Akademisi'nin E takımını oluştururlar. Bu anime gerçek ve gerçek üstünün iç içe geçtiği bir dünyada bir grup arkadaşın hayaletlerin neden olduğu günlük sorunlarla uğraşırken yaşadıkları maceraları anlatıyor.
もういいって安藤。なんか怖いんだけど。安藤
だから俺じゃない。
安藤君、ジュン君。
Bir edebiyat kulübü toplantısında dört kulüp üyesi ve fakülte danışmanlığının yeğeni birdenbire kendilerini doğaüstü güçlerle bulurlar. Ancak bu yetkileri neden aldıklarının gizemi başlarının üzerindeyken edebiyat kulübü için çok az şey değişti. Bu beş süper güçlü öğrencinin günlük yaşamları her ne kadar artık doğaüstü olaylarla karışmış olsa da devam ediyor.
部長の後継者となるために生まれてまいりました。次期部長なんて感激の至り、謹んでお受けします。
Yauto Yokodera çoğu erkekten farklı bir şekilde görülmek istiyor, bir sapık olarak. Bununla birlikte ahlaksız eylemleri genellikle iyi niyet olarak yanlış yorumlanır ve insanlar onun gerçek doğasını göremezler. İstenmeyen bir özelliği ortadan kaldırabilecek bir kedi heykeli söylentisini duyunca onu arar ve dua eder. Ancak her dileğin bir bedeli vardır. Bu hoş karşılanmayan özellikler onları arzulayan başka birine aktarılır. Yauto, kirli düşüncelerini dile getirmenin en iyi şey olmadığını anladıktan sonra onları alan kişiyi arayarak kaybettiği özelliklerini geri kazanmaya karar verir. Ne yazık ki kedi heykeline dua eden tek kişi o değildi ve şimdi sadece kendi hayatını değil başkalarının da hayatını düzeltmesi gerekiyor.
Barsburg İmparatorluğu'nun askeri akademisi imparatorluğa zafer getiren elitleri eğitmesiyle tanınır. Akademi öğrencileri savaşmak için Zayıfon adı verilen bir yeteneği özgürce kullanabilir. Zayıfon türleri askerin doğasına bağlıdır. Akademide öğrenci olan Teito Klein, üretilen ve en umut verici askerlerden biridir. Geçmişe dair hiçbir hatırası olmayan bir köle olduğu için herkes tarafından alay konusu olsa da Mikage adında bir öğrenci arkadaşıyla arkadaş olur. Teito final sınavına hazırlanırken geçmişiyle ilgili karanlık bir sırrı ortaya çıkarır. Babasını öldüren yüksek rütbeli bir memur olan Ayanami'ye suikast girişimi başarısızlıkla sonuçlanınca Teito hapse atılır ve cezasını bekler. Teito için yalnızca en iyisini isteyen Mikage kaçmasına yardım eder. Teito psikoposlar tarafından alındığı yedinci Bölge Kilisesi'nde sona erer. Teito burada Ayanami ve ordusunun elinden kaçmaya çalışır. Böylece anılarını yeniden keşfedilebilir ve neden dünyanın kaderini değiştirebilecek kişi olduğunu öğrenebilir. Mars kolonisi dördüncü Tokyo'da. Krishina Corporation'ın havacılık ve uzay gelişimine öncülük eden en parlak zihinlerinden oluşan bir sınıf yatıyor. Dahi mühendis Kaito Sera liderliğindeki A-Tech en yeni üyelerinin gelişini hevesle bekliyor. Ancak kısa süre sonra transfer öğrencisinin pek de sıradan olmadığı anlaşılır. A-Tech'in yeni atanan başkanı ve şirketin C E O'sunun küçük erkek kardeşi Nagisa Kiryu programı kapatmak için gönderilir. Sınıfı canlı tutmak için Kaito ve öğrencileri en güçlü roketleri olan X iki'nin halefini geliştirmek için umutsuzca çalışırlar. Bu sırada Nagisa kendi misyonunun peşinden koşarak kurumsal merdivenleri tırmanır. Buna rağmen ayrı savaşları kısa süre sonra Krishina Corporation'dan göründüğünden çok daha fazlasının döndüğünü ortaya çıkarır. Classroom Crisis, Kaito ve Nagisa'nın yanı sıra Kaito'nun küçük kız kardeşi Mizuki ve A-Tech'in test pilotu Irish Shirashikai'yi entrika, siyasi savaş ve her şeye rağmen aşk dolu bir hikayede takip ediyor. Nagisa ve A-Tech, Krishina Corporation'ın komplolarına daha da sürüklenirken sınıf krizlerini önlemek için savaşırken dostluklar büyür ve geçmişleri ortaya çıkar. Geçen yüzyılda Invertia olarak bilinen benzeri görülmemiş bir felaket dünyayı büyük ölçüde yeniden şekillendirdi. Mevcut ulusların güçleri önemli ölçüde azaldı ve Integrated Empire Foundation adlı bir holdingin kontrolü ele geçirmesinin yolunu açtı. Ama daha da önemlisi Invertia olağanüstü fiziksel yeteneklerle doğmuş yeni bir insan türünün yani Genestelia'nın ortaya çıkmasına yol açtı. Seçkinleri dünyanın dört bir yanından en iyi altı okula katılmak üzere özel olarak seçilir ve kendi aralarında Festa adı verilen eğlence savaşlarında duello yaparlar. Ayato Amagiri son zamanlarda düşen performanslardan muzdarip olan prestijli Seidukan Akademisi'nde burslu transfer öğrencisidir. Bir dizi olay aracılığıyla yanlışlıkla göz kamaştırıcı alevlerin popüler cadısı Julius Alexia von Rasfight'i yarı giyinik halde görür. Öfkelenen Julis mahremiyetine izinsiz girdiği için onu düelloya davet eder. Öğrenci konseyi başkanı söz konusu düelloyu iptal ettikten sonra Ayato, Festas'la hiçbir ilgisinin olmadığını açıklar. Bunun yerine kayıp ablasının nerede olduğunu araştırmak için akademiye kaydolmuştur. Ancak daha sinsi bir komplo ortaya çıkınca Ayato gezegendeki en yetenekli Genestelyalardan bazılarıyla çevrilirken zafere ulaşmak için yola çıkar. Dünyada aniden başka bir dünyaya açılan bir kapı açıldığında Mikado şehri komşular olarak bilinen geleneksel silahlara karşı dayanıklı, kötü niyetli yaratıklar tarafından işgal edilir. Gelişlerine yanıt olarak komşu tehdidiyle tetikleyiciler adı verilen özel silahlarla mücadele etmek için Sınır Savunma Ajansı adlı bir örgüt kuruldu. Kapının ilk açılmasının üzerinden birkaç yıl geçmesine rağmen komşular hala bir tehdit oluşturuyor ve sınır üyeleri gezegenin güvenliğini sağlamak için nöbet tutuyorlar. Bu hassas duruma rağmen Osamu Mikumo gibi eğitimdeki üyelerin tetikleyicilerini merkez dışında kullanmalarına izin verilmez. Ancak sınıftaki gizemli yeni öğrenci zorbalar tarafından yasak bir alana sürüklendiğinde komşular tarafından saldırıya uğrarlar ve Osamu'nun doğru olduğuna inandığı şeyi yapmaktan başka seçeneği kalmaz. Bununla birlikte transfer öğrencisi Yuma Koga'nın uzaylılarla ilgili kısa bir çalışma yapmasını ve onun kılık değiştirmiş insansı bir komşu olduğunu ortaya çıkarması onu çok şaşırtır. Vahşi olarak bilinen dünya dışı bir organizma insanlığa saldırdığında düşmanla savaşabilecek tek teknoloji vahşi olarak bilinen bir silahtır. Bir vahşi saldırıdan sağ kurtulan Hayato Kisaragi, yukarıda belirtilen teknolojiyle en yüksek uyumluluk düzeyine sahip bir gençtir ve sonuç olarak bir savaş gemisinde bulunan prestijli bir askeri akademi olan Little Garden'da becerilerini geliştirmeye davet edilir. Önündeki savaş için yoğun eğitimi boyunca hemen birden çok kadın akranının ilgisini çekiyor ve şu anda dünyada yaşayan ve onun güvenliğini tehdit eden yaratıklara karşı savaşmaya çalışırken bir dizi olayın içine çekiliyor.
僕、夏目ちゃんの式神になる。
Onmyodo büyüsü bir zamanlar Japonlar tarafından İkinci Dünya Savaşı sırasında üstünlük sağlamak ve uluslarını zorlu bir güç haline getirmek için kullanılan güçlü bir teknikti. Ancak saygıdeğer Onmyoji Yakuo Tsuchimikado'nun Tokyo'yu bugüne kadar rahatsız eden büyük ruhsal felakete neden olmasının ardındaki Japonya hızla yenildi. Bu talihsizliğin bir sonucu olarak daha fazla ruhsal felaketi kovmak ve dünyaya girecek olan iblislerle savaşmak için Onmyo Ajansı kuruldu. Şimdi Onmyodo tıp ve teknoloji gibi birçok çeşitli uygulamalarda kullanım için çok daha modern, Basitleştirilmiş ve rafine hale geldi. Ancak Tsuchimikado'nun yan ailesinin bir üyesi olan Harutora'da olduğu gibi herkes sihri kullanamaz. Tsuchimikado'nun ana ailesinin varisi ve Yako'nun sözde reenkarnasyonu olan Natsume'yi korumaya yönelik eski bir söze rağmen Harutora'nın hiçbir yeteneği yoktur ve bunun yerine normal bir hayat yaşamayı tercih eder. Ancak Onmyo Ajansı'nın önde gelen bir üyesi Japonya'nın düşüşüne yol açan aynı deneyi yeniden yaratmaya çalıştığında sözünü tutmaya ve Natsume'nin yanında savaşmaya karar verir.
無事に逃げられたか、クロエ、ロイド、それにユーリ。
Yıllar önce insanlık başa çıkılamayacak kadar güçlü ve agresif hale gelen devasa büyülü zırhlı böcekler tarafından neredeyse yok ediliyordu. Bu dev böcekler yüzünden insanlar artık dünya üzerinde değil, yüzen şehirlerde yaşıyor. Ancak bu her şeyin kaybolduğu anlamına gelmez çünkü prestijli yüzer sihirbaz akademilerinden gelen sihirbazlar bu canavarlarla savaşıyor. Kanata H bir zamanlar kara usta kılıç ustası olarak övülse de artık hain olarak etiketlenen genç bir adamdır. Bazı zorluklarla karşı karşıya gibi görünen E altı yüz bir ekibine liderlik ederek itibarını onarma şansını yakalar. Ekip Misora Whitetail, Lexity Einach ve Rico Flamel adlı üç kızdan oluşur ve her birinin kendi sorunları vardır. Görünüşe göre Kanata onlar yüzünden birden fazla kez derin sulara girecek. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Instagram hesaplarımızdan bizleri takip etmeyi ve Discord sunucumuza da katılmayı unutmayın lütfen. Bu arada yorum ve görüşlerinizi her zaman açığız. Bu videoları seviyorsanız yorumlar kısmına yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.